Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli, ağızda dağılan kıyır kıyır dokulu ay tatlısı tarifi hazırladım. Çok hafif ve çok pratik bir tatlı. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Tarifimi öncelikle şerbeti hazırlamakla başlıyorum. Tencerenin içerisine 2,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su ve 1 çay kaşığı olacak şekilde limon suyu ekliyorum. Şerbet malzemelerimi karıştırıp ocakta kaynamaya alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 10 dakika kaynatıyorum. Tatlımın hamuru için yoğurma kabımın içerisine 2 adet yumurtanın 1 adet sarısını üzeri için ayırdım. Kalanını kabımın içerisine alıyorum. Üzerine oda ısısında yumuşamış 125 gram tereyağı ve 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum ve malzemeleri karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra üzerine 1 çay bardağı irmik ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda bu tarif için 2,5 su bardağı un kullandım. Unun tamamını ilave ediyorum ve üzerine 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. Hamurumu öncelikle spatula ile şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra da spatulayı çıkarıp elle yoğurma işlemine geçiyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Un miktarını dikkatli bir şekilde ekleyelim. Hamuru 2-3 dakika boyunca yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu. Kıvamını ayarladıktan sonra son olarak üzerine 1 çay bardağı dövülmüş ceviz ekliyorum ve karıştırıyorum. Hamurumuzu cevizle de harmanladıktan sonra artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Bu arada şerbetimi de kaynattım. Ilıması için kenara alıyorum.
Hamura şekil vermek için masaya alıyorum ve öncelikle uzun bir rulo haline getiriyorum. Daha sonra da iki eşit parçaya ayırıyorum. Almış olduğum birinci parçayı rulo haline getiriyorum. İnce bir rulo olmasına dikkat edelim. Uzun bir rulo haline getirdikten sonra üzerinden bastırıyorum. Daha sonra bir çay bardağı yardımıyla ay şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi çay bardağıyla pratik olarak şekil verebiliyoruz. Kesmiş olduğum ay tatlılarını borcamın içerisine yerleştiriyorum. Borcamın tabanına herhangi bir yağlama işlemi yapmadım. Hamurumuzda yağ bulunduğu için hiç gerek yok, yapışma olmayacaktır. Hamurun ikinci parçasını da aynı şekilde hazırlıyorum. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyorum. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Son ay tatlılarımı da hazırladım. Hemen onları da borcamın içerisine yerleştiriyorum. Tatlımızın üzeri için ayırmış olduğumuz bir adet yumurtanın sarısını çırpıyorum ve tatlıların üzerine sürüyorum. Ay tatlıların üzerlerinin daha güzel şekil alması için çatalla iz veriyorum. Gördüğünüz gibi düz bir şekilde çekmiyorum. Tatlının şekline göre çatalı da çeviriyorum. Ay tatlılarımız artık fırına girmeye hazır. 190 derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyorum. Tatlılarımız artık fırından çıktı. Çok güzel şekilde altı da üstü de pembeleşti. Fırından çıkan sıcak tatlıyı hiç bekletmeden üzerine ılımış olan şerbetini gezdiriyorum.
Şerbetin tamamını çekmesi için üzerini kapatıyorum ve beklemeye alıyorum. Ay tatlımız gördüğünüz gibi şerbetin tamamını çekti. Kesinlikle sizler de bu tarz şerbetli tatlılarda üzerini kapatıp öyle beklemeye alın. Şerbetini çeken ay tatlılarımı hemen sunum tabağıma yerleştiriyorum. Yapması oldukça keyifli ve çok şık bir tatlı. Son olarak tatlıların üzerini Hindistan cevizi ile süslüyorum. Ay tatlımız artık sunuma hazır. Şöyle hemen sizlere kıvamını, dokusunu yakından göstermek istiyorum. Kıyır kıyır nefis bir dokusu var. İnanılmaz lezzetli. Ertesi güne kalsa bile herhangi bir bayatlama olmuyor. Lezzetini tamamıyla koruyor. Eminim sizler de denediğiniz zaman bana hak vereceksinizdir. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.